Küs olanlar, durun geçmeyin, şu burçlardan biriyseniz bu video sizin niyetinize özeldir. Şimdi Katina'yı karıyorum. Katina en net aşk destemizdir. İyice bir karalım. Diyelim ki aklımdaki kişi bana karşı mevcut duyguların nedir? Beni gerçekten seviyor musun? Kalbinde ben var mıyım? O kalp enerjin, hani o aşk enerjin benim için geçerli mi? Şimdi arkadaşlar zaten e, büyük ihtimalle birçoğunuz e, birçok konuyu masaya yatırmak yerine ertelemeyi tercih etti. Aranızdaki problemleri halletmek yerine birçoğunuzun e, aranızdaki problemin üstüne problem eklediğinizi görüyorum. Peki aşk durumu ne durumda? Hmm. Diyor ki ben seni hani hala seviyorum. Aslında içimde hala sıcak olan bir şeyler var. Ben tam anlamıyla senden soğumadım diyor. Ee, siz biraz iyi niyetli bir insansınız. Aşırı aşırı derecede iyi niyetli bir insan olduğunuz için hani e, bir nevi iyi niyetiniz suistimal ediliyor gibi. Hani bu ilişki içerisinde de iyi niyetinizin suistimal edildiğini görüyorum. Aslında birbirinize karşı anlık duygularınız çok yoğunken ya iyi niyetinizden dolayı sizi kullandı. Ee, zaten oldukça çapkın ve flörtöz yapıda bir insan. Mesela bu insan ciddi evlenilecek bir ilişki yerine bu insanla eğlenilecek bir ilişki yaşayabilirsiniz. Ben biraz daha özellikle kadın olan tarafın hani iyi niyetli olduğuna inanıyorum. Hatta ben çok temiz görüyorum. Ee, şöyle bir hikaye var. Sizinle barışmak istiyor. Sizi gerçekten seviyor. Sizinle hani o kafa karışıklığını bitirmek istiyor. Hani artık ben bir netlik kazanmak istiyorum diyor. Yalnız mesela barıştığınız zaman hayatından milyon tane kız geçmişse, ya birebir ilişki değil, konuşma, hani bir sohbet vesaire tarzında geçmişse hiç şaşırmayın. Çünkü öyle yapıda bir insan. S A H harfi görüyorum erkekler için. Ee, bana gözleri bayık, yüz yapısı da hafif e, tatlı çocuğumsu duruyor gibi duruyor diyebilirim yani. Sevdi mi tam seviyor, sevmedi mi sevmiyor diyebilirim. Peki hani o aradaki hani o buzlar erir mi, o soğukluk biter mi? Bir o kadar da pişman bir bireyle berabersiniz. Ee, tabii bunu lanse eder mise asla. Çünkü hani e, hep en iyi o biliyor, hani ona tapmanız lazım vesaire vesaire. Ve ben bu ilişkide çok kocaman kocaman, sanki ilişkiniz devam ederken ya sizin tarafınızdan birisi ya da onun tarafından birisi size iyi beddua etmiş. Ya da mesela ilişkinizde birinin e, ne güzel bir ilişki demiş olabilir. Hani belki de bundan dolayı tepetaklak oldunuz. Böyle bir enerjiniz de var diyebilirim. Geride durmanız gerektiğine inanıyorum. Sessizliğinizi korumanız gerektiğini düşünüyorum. Adım atmamanız gerektiğine inanıyorum. Zaten yakın vadede ondan size bir adım gelir. üç gün, üç saat, üç hafta, üç ay. üç ay değildir. Maksimum üç hafta içerisinde zaten Ekim barışma ayıdır. Geleceğine inanıyorum. Yani güzel geldi. Bence kötü değil. Bir tane de hemen konuşma seçeyim. Diyor ki seni seviyorum, senden çok hoşlanıyorum ve çekici buluyorum. Aldınız, kabul ettiniz, öyle de oldu.